Trendyol birinci Lig'de hafta sonu Çorum Futbol Kulübü ile kendi sahasında karşılaşacak olan Erzurumspor Futbol Kulübü maç için hazırlıklarını sürdürüyor. Erzurumspor Futbol Kulübü hafta sonu oynayacağı Çorum Futbol Kulübü hazırlıklarını sürdürüyor. Trendyol birinci Lig'de otuz ikinci hafta maçları Pazar günü oynanacak. Erzurumspor Futbol Kulübü evinde Çorum Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Kazım Karabekir Stadyumunda saat on altıda oynanacak Erzurumspor Çorum maçını Sarper Barış Saka yönetecek. Dadaşlar maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Kendi tesislerinde yoğun bir tempoyla antrenmanlarını sürdüren mavi beyazlı takımda teknik direktör Hakan Kutlu, ligde son viraja girerken güvenli bölgede yer almak istediklerini ifade etmişti. Erzurumspor Futbol Kulübü ligde oynadığı otuz bir maçta aldığı on bir galibiyet, on bir beraberlik ve dokuz mağlubiyetle puan cetvelinde onuncu sırada yer alıyor.